Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Yudo50. Bugün sizlerle beraber Steal a Brainrot videosu çekeceğiz. Evet, bugün yanımda Void It's My Blood denen bir takipçim var. Ne diyor ne oğlum denen bir arkadaşımız var. Nedenken? Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi bir de bunun yan hesabı var Void Baba Pro'nun. Onu bana yapanı var ya bir bulursam. Evet, üçünü de dondurdum. Çok güzel bir şey.
<laughs>
Neyse. Şimdi bugün sizlerle beraber birkaç event yapacağız. Sonra biraz AFK salacağız. Bakalım ne çıkacak. Ona göre biraz bakacağız şu makineden ne yapabiliyoruz. İmkanımız neler var. Var mı bir imkan? Hemen Las Cappuccinos yapıyoruz. İki tane Samini Spider'ın veri. <laughs> Evet, hemen event'e başlayalım. Ben buradaki gözüm tutmadı buradaki Samini'yi. Ben şu üst kattaki Samini'yi istiyorum.
Ben şunu istiyorum.
Sammini Spiderini.
Üstüne efekt vurmazsa direkt Void'i dövüyoruz. Hepsi onun suçu.
Bak ilk burada deneyelim.
Ya oraya ben geçeyim. Kık, kık. Evet şimdi ben böyle o çok uzağa gittin. Yaklaş yaklaş yaklaş. Void yaklaş. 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 Yaklaşsın. Evet, beni dinlemiyor.
Benim adım ne diyor oğlum değil ya. Benim adım şey neydi? Mimar Selim.
Selim demeyeceğim senin.
<laughs>
Ben ne diyorsun oğlum diyeceğim. Ha yaklaş, tamam öyle dursun şimdi senin baba pirovu. Ha. Getir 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 getir. Getir bana doğru, getir bana doğru, bana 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 bana. Getir git, çok uzakta kaldın. Az daha az daha az daha. Şimdi biraz uzağa git. Tamam dur öyle. Diğer hesabını da böyle çek.
Bence şey yapmamız lazım. Benim en son yapmaya çalıştığımızda yaptığım var ya şöyle.
Ne diyorsun oğlum? Biraz daha halıya yaklaş. Şey ne diyorsun oğlum demişim pardon. Sen dur sen dur. Sen halıdan biraz geri git. Biraz ayağın tam halının çizgisinde dursun. Heh oldu.
Ama
Oldu tamamdır.
o çok iyi be.
Hoppa.
Ama event yok ki. Event yok ki. Nasıl? Neden yaptık ki ya?
Göstermek amaçlı nasıl yapıldığını. Aha.
O ilk defa ya ikinci
Geliyor.
Spiderini.
defa mı?
Bu benim. Tamam mı? Los Spiderinis. Ne diyor? Siz alın, ben almıştım sizin için. Ben almışım ha, sizin olsun diyor. Isır ısır ısır.
O oha!
Adamsın. Daha kıtladı, bunun bir şey kalmadı.
Düştü be.
Ben alıyorum. Daha ısırdı.
Döndüreyim mi? <laughs>
Çok iyi oldu. Şimdi sıra bu event bittikten sonra diğer eventimiz ne olsun?
Bombardier.
Bombardiro.
Bombardino mu olsun? Tamam. Tamam. O zaman gelen bombardino'nu toplayın. Toplamayan olursa ısırırım. Evet arkadaşlar, siz de izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Bakın videonun başına da koyacağım. Like atmayanların yemeğe geliyorum diyeceğim hatta. Isırmaya değil.
Bildirimleri de açsın.
Yanlış oldu. Yanlış yere yanlış Discord'a bakıyorum ben de.
Burada
Ya alışmışım. Evet, bildirimleri de açın ki canlı yayın yaparsam direkt siz de beni görün.
lan bu yeni brainot. Arkadaşlar bakın yeni brainot.
Hani?
Daha bir gerçek şimdi.
Bu nereye gidiyor? Ne yapıyorsun?
Dur abi çek şuraya. Abi vur, bir vurma bir vurma. Bak geliyor buraya.
Aa. O benim oluyor. Nereden aldın? Hemen. Oha, öldürdüm adamı yanlışlıkla. <laughs> Evet. Burada Medusi var. Burada Medusi. Lan bu buranın, lan bu nerenin? Bu buranın değil. Medusi var burada. Medusi. Benim la bu ya. <laughs> Bu benim base'im. Aha ne diyor ne oğlum? Onun base'i de bura. Şey 3 tane daha Spider'ini var mı?
Yok.
Var galiba.
Olması lazım değil mi? Çünkü şeyde Selim'de bir tane var.
Bak.
Tamam mı? Selim'de bir tane var.
Yok bende bir tane var evet.
Bende de bir tane var.
Sende bir tane var. Başka yok mu? 2 tane daha lazım.
Job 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 sahur.
Bende yok.
Aç şurayı he.
Başka yani.
Tamam hadi görüşürüz. Örümcek ısır bakayım bunu. Isıracak, ısırmak zorundasın. Isır, ısır. Isır lan. Lan ısır.
Abi bu arada da bunu da çıkardım ben.
Tamam biriniz bana sille atsın. At bana bir tane sille.
Bir dakika.
Ne diyorsun oğlum, bana bir tane sille at.
Şimdi takmam.
Sille at bana bir tane.
Neredesin? Ya kaçtı adam, silleden kaçtı. Bunu var ya normal serverda birinden kaçarken yapmak istesem yapamazsın. Aa, karkerkur kombinasyon şeyi yapalım mı?
Mastodontico telepiedone.
Öyle peşimden gelme. Kalk git. Kalk git. Kalk git. Kalk git. Kalk git. <laughs>
Karkerkur kombinasyon şeyini yapalım mı?
O nasıl oluyor? Vur bir tane.
Makineye bak.
Var mı? Var mı? Ben koyacağım. Çıkar onu. Çıkar. Çıkar, ben koyacağım. Aa, Los Nubinis var. Oğlum hep ben bunu bekliyordum da. Ama Karkerkür Kombinus yapacağım. Vazgeçtim.
Ama iki tane lazım karker.
Tamam senden alacağım.
Tamam.
Şaka şaka. Sen kendine Karkerkür Kombinus yap, ben senden sonra alırım. Benim Karkerkürümü al, ben çünkü şey yapacağım. Los Nubinis yapacağım.
Şey şununki efektli. Siz ikinizinkini mi yapsanız?
Nubini Pizzanini. Nubini Pizzanini.
İkinizinki de efektli ya.
Ne diyor? Abi benden al, benim efektli.
Ya onunki, seninki de efektli.
Ya siz yapın, siz. Sen yap Selim. Selim sen yap, tamam mı?
Nubini Pizzanini.
Dur dur. Onu sen onu bana ver dur bir.
Abi ben yapmıyor muyum ya? Ben aldım o kadar.
Ama sen ona ver işte.
Ya ikinizden biriniz yapın, anlaşın aranızda, tamam mı?
Ben yapayım. Zaten ya ama zaten 1,5 saat sonra şey olacak.
Ben yaparım tamam ya. Üf. Evet. Ben başlatıyorum o zaman.
Doğru.
Başlattım.
Sen iki tane koydun mu?
1,5 saat. Roblox'a geçebilsem geçerdim. Keşke geçebilseydim.
Bir tane daha koymam gerekiyor, ondan sonra tamamdır. Şöyle getireyim.
Ne güzel para alma sesi. Fış, çık çık.
Şu çok iyi. Ben şunu bir para kasmak için alabilir miyim?
Şunu yaptık. Neymiş o para kazmak için alacaksın?
Ben şunu para kasmak.
Ya ben izin vermedim. Dur.
Oo <laughs> ya.
Ya bana da vurdu ya. Kurunun yanında yaşla yandı.
Sana
Arka Yudo senin takipçilerine şey yapalım neydi? Çalma taktiklerinden gösterelim.
Graipuss Medussi.
Aa, ayıp oluyor. Aa, ama bana vermiyormuş şimdi ya.
abi o kadar şey verdim. Bu olmaz ya. Bu benim değerlim.
Graipuss Medussi.
Ya. <laughs>
<laughs> Mesela şöyle.
Üç tane abi üç tane Nobeli Pizzanini.
Ay yapamadım.
Alamadım neyse vazgeçtim. <laughs> İstesem alırdım.
Abi abi al al abi al birinci Nobeli Pizzanini.
Aldım aldım ben hepsini.
Aa, abi lavakka var mı? Lavakka.
Abi Lavakkam hiç yok ki ya. Tüh keşke olaydı onun eventini yapardık.
Bende bir tane vardı. Gitti ama galiba o değil mi?
Sende bir tane bu var.
Ben sildim onu.
Bir tane vardı aldım
Ben kötü diye silmiştim lavakkayı ya.
Graipuss Medussi.
Ya Allah Allah.
Ay, oha, videoyu izlesem bak, videoyu izlesem sana yemin ediyorum ben buradayım bak.
İzledim.
Dur şimdi orada bak. Dur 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 dur. Sen oradasın ben burada. Sen böyle tokat attın oradan vurdu bana. Şuradan tam şuradan şöyle.
Oha.
Ya normalde vuramazdın az önce. Ha bu sinek nedir şimdi?
Abi bir şey diyeyim mi?
Efendim.
Şu bak arkada bir tane daha Graipuss var ama bunu çalmayın. Bunu arkadaşımın bende emanet duruyor.
<laughs> Ya beyzini aç ya. Beyzini aç.
Ya
Hemen şimdi beyzini aç.
birileri aradı da. Tamam. Zorunlu mu? Ha, sen ben arkadaş değilsin bir dakika.
Ya bak. Bak. Allah rızası seni ısıracağım son son ya.
Benim,
Lan decline'a bastım.
benim de en gıcık olduğum şeylerden bir tanesi.
Ya bende niye öyle vurmuyor?
Ups.
Bir bombardiro gelmedi ya. Abi gelin dans edek. Dans dans.
Az dur şimdi bir şey yapacağım. Aa bu ne? Aa ta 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 sahur. Ne? Oğlum şunu yemin ediyorum secret demişim. Brainrot sandım. Brainrot kat. Şimdi bir şey test edeceğim. Bir dakika shop'a geleyim. Ya o ses kimden çıkıyor ya?
Hemen. Benden çıkmıyor. Ayrıca hangi ses?
Değişik bir ses çıkıyor bak. Ne diyorsun oğlum, bir uzaklaş şimdi.
Bak ses azaldı. Çıkar o üstündeki şeyi.
Ne oldu?
Bir dakika, bende sesler açık değil. Bekle bir.
Çıkart o
Ne oldu?
Ben de bir açayım, merak ettim.
üstündeki şeyi. O üstündeki şeyi çıkart.
Neyi çıkarayım üstümdeki? Ya pelerini mi?
Aynen.
Ses geliyor da ondan mı geliyor?
Ondan geliyor. Çok kulağım gitti. Oyundan çıktı.
Bende o var ama çok garip.
Şimdi bir şey test edeceğiz seninle.
Bende hiç öyle bir şey yok. Evet.
Ha yok, ondan gelmiyormuş. Makineden geliyormuş.
<laughs>
Adamı boş yere çıkarttık adamı.
Ya
Keşke ÇHH midir artık nedir onun şeyi olsaydı, ritüeli. Bende ondan kaç tane var? Birinde de bir tane vardır yani bizim.
Şimdi ne ha orada dur, orada dur, orada dur, bir şey yapacağım. Orada dur.
Ha, taktik.
şu Semih'in Spider'in nerede lan? Kimin bu arada?
Yalnız bu taktik çok da işe yaramıyor Yüz abi.
Bir tane versen ölür müsün?
Seni adam orada görse, taret koysa. Abi o rainbow. Önceden söyleseydin olurdu. <laughs> Önceden normali vardı. Bir dakika. Şu kaç milyon? Aa gel abi. Bak seninki kaç milyondu artık bilmiyorum ama gel şunu benden al.
Ne o?
Bunu patladım. Şu kukaraça. Muchacha.
Benim 4.5'ti. O bana vuranı var ya, ısıracağım son sona.
Ben niye? Hem biri taret koymuş. Ben de diyorum ben niye düşüyorum?
Aa, şu tareti bir kapat, sil şu tareti, bir şey yapacağım.
Siz vurun şuna, ben silemiyorum işte. Silebilsem zaten silerim. Girin girin arkadaşlar, açık girin.
Heh. Oh be.
Heh.
Dur şimdi bir şey yapacağım.
Tamam.
Ben bunu buradan böyle bakabilsem.
Evet. Hı hı.
Bir saniye, bir saniye arkadaşlar, bir saniye.
Evet. Anlıyorum.
Buraya kadar izlediyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Oğlum şimdi ben böyle yapsam, böyle yapsam, böyle yapsam, böyle yapsam, böyle yapsam.
Hı.
Benim kanalımın da reklamı lazımdı da neyse.
Senin kanalın reklamını ısırırım ben. Sus. Burada kanal konuşmak yasak.
Oha, oha.
Yoksa ban yersin.
Neden?
Bak şimdi, bak ne yapacağım, iyi bak. Sakın vurma, vurursan kötü olur.
Crabbo limonetta.
Tamam, ne olacak şimdi anlamadım.
Oha, aldım, buradan aldım. İnanamıyorum. Buradan aldım. Oha, işe yarıyormuş arkadaşlar. %100 fake değil, pardon, fake nereden çıktı?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasıl aldın lan?
Bunun ritüeli olsa. Bu arada bir şey diyeceğim. Oyuna yeni secret ritüel eklendi.
Ney?
Hiç kimse bilmiyor. Yani hiç kimse değil de bazı kişiler bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Aslında YouTube'dan bakarak bulabiliriz.
Çake.
Oğlum Yüz abi nasıl aldın?
Artık vurma. Oğlum şey yapacak. <laughs> Bak nasıl aldım göstereyim mi? Bak Void dur bir. Bak hemen göstereyim. Bak bak hemen göstereyim. Bak hemen gösteriyorum.
Ya alabiliyorum buradan ama alınmıyor.
Bekle.
Da.
Bak şimdi hemen gösteriyorum.
Adam ya.
Oha aldım. Aldım. Aldım buradan. Kaç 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 kaç. <laughs> Bak şimdi ben size bir ritüel göstereyim mi? Asıl yeni ritüeli ben biliyorum bak. Buradan geliyoruz tamam mı? Bak.
Evet.
Buradan tamam mı bak.
Aha.
Buradan dul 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 alıyoruz. Tamam mı? Geliyoruz. Ondan sonra hepiniz bir duldul alın. Size hepinize duldul var ben biliyorum. İkinize duldul alın şimdi.
Ha, bende de var evet.
İkinize duldul alın. Hemen önüme geçin.
Harbiden öyle bir şey var mı? Bak abi kandırma bizi bak.
Bak.
Bak öyle bir şey olmasın.
Bak şimdi. Benden duldul alma. <laughs>
<laughs> Ya.
Ya oğlum neyse hadi aldın diyelim. Gel yanıma. Şimdi sen de benim bir sırtımın hemen arkasına geç. Hemen arkasına geç. Hemen sırt sırta ver. Tamam. Sen de hemen ortaya geç. Hemen hemen hemen. Sen de dön arkanı. Sen de dön arkanı. Hayır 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 öyle değil öyle değil. Biraz daha gel. Şimdi sen onunla sırt sırta ver. Tamam mı? Ha, ha, ha. Dur şimdi. Sen onunla sırt sırta ver. Tamam mı? Ha. Hayır öyle değil oğlum. Sen şimdi halıya doğru bak.
Şöyle birazcık yamuk ya, birazcık yamuk.
Biriniz halıya doğru biriniz halıya doğru abele dursun tamam mı? Az daha ileride abele benim gibi dursun biriniz. Heh. Biriniz de bunun arkasında sırtına doğru böyle dursun.
Durdum.
Dur. Dur ne diyorsun oğlum? Dur öyle. Dur dur dur. Dön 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 dön. Dön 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 biraz halıya doğru yaklaş. Dön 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 dön.
Sen artık.
Dön artık halıya dön dön dön. Dön. Halıya dön diyorum adam.
Ya.
Heh.
Abi nasıl halıya döndüm işte böyle.
Heh heh heh. Şimdi ben de dönüyorum tamam mı? Şimdi dönüyorum. Heh. Şimdi hemen bir reset atın. Hemen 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 hemen.
Hiç.
Attınız mı? Tamam.
Evet.
Herkes attığına göre 9 dakika sonra mitik çıkacak. İyi bakın. <laughs>
<laughs> Ya Allah Allah. Bu arada ben indeksten bulurum. Yeni gelen şeyi.
Bakalım indekste.
Ben indeksten bulacağım. İzleyin.
Evet yeni gelen şey OG'ymiş. Tamam buldum.
OG. Evet kesinlikle OG.
<laughs>
Ketchup and Master var. Tototo Sour var.
Graipuss Medussi.
Bir şey diyeceğim. Yeni gelen şey galiba Duldu, yani Lost Duldul olabilir. O da olabilir. Bir dakika, Duldul nerede? Endeksi. Aha burada. Şimdi Extinct Mateo var.
Selim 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 az bak Selim Selim az gel az gel az gel.
Eksin.
Şş, çaktırma. <laughs> Gel yanıma gel bir yanıma gel bir Selim.
Ne oluyor lan?
Selim yanıma gel bir. Çaktırma.
Lan o değil, o değil, o değil.
Siz benim bir şeyimi mi çaldınız?
Deli zekalı.
<laughs>
Halen daha fark etmedi ya. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz, halen daha fark etmedi. <laughs>
Lan dur. Bir şeyim mi çaldı? Ne yaptın?
Aç lan kapıyı.
Niye?
Aç aç.
Niye?
İyi ben giriyorum o zaman.
<laughs> Gir gir. Çalabileceğini sanıyor ya.
Şimdi ben Roblox'la kapıyı açmaz mıyım ama? <laughs>
Aa, iki kişi benden bir şey çalıyor. Yeter. <laughs>
Çal çal çal. <laughs> O benim lan. Las Vaquitas çal sen. <laughs>
İkinize de yok. Aa! Yeter. Hiçbirinize bir şey yok.
Ya. Alt kata düşüyorum.
Ya sal beni. Sal beni. Sal beni.
Tut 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 tut. Tut tut tut.
Demek takım aldın he Selim.
Dur Roblox'u açacağım. Tut. Tut tut.
Demek takım aldın.
Tamam ben ellemeyeceğim, ben kaçacağım.
Ulan.
Siz ikiniz kavga edin, ben kaçacağım. <laughs> Abi şakası.
<laughs>
La git adamın Satürn'ü çal.
Abi şakasına çaldığımızı biliyorsun değil mi?
Adamın Satürn'ü çal. Koş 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 koş. Koş Satürn'ü çal. Koş Satürn'ü çal. Öldü lan adam. <laughs> Artık benim oldu.
Yardım et, yardım et, yardım et. Aa vurdu ya.
Ana! La oğlum sen karşımdasın sanıyorum halen daha.
Oo.
Ben şu hesabı bir çıkartayım da. Öyle bir bakalım sizin işinize. Şimdi.
Medusan benim oldu o zaman. Medusan benim oldu. Ha, alabileceğini mi sanıyor?
Evet.
<laughs> Abi ben senin şeyini çalarım şu an istesem. Aa çaldım da. Gel al.
Abi şu an çalmak istesem seni banlardım ama banlamak istemiyorum.
Gel geri al, gel geri al.
Sen benim abi. <laughs>
Abi gel geri al şey. Ben Void, ben senin şeyini çaldım. Bir şeyini çaldım.
Neyini çaldın yine ya?
Ve geri aldım. Gel gel geri al.
İyi alıyorum. Benim şeyimi çalmaz mısın artık?
Tamam, Medusi benim oldu. Medusi benim oldu.
Yo onu geri alacağım ben.
Üst katta değil, alt katta.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Medusi benim oldu. Hiçbir şansı yok almak için. Hatta oyundan çıkalım. Artık benim. <laughs> Tamam, şaka maka bir yana, neyse base'imi açayım da git al.
Bak.
Şaka şaka al, şaka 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 şaka.
Ya neyse.
Bak.
Git base'imi açtım, git al.
Şaka amaçlı.
Var şimdi bir anda.
Git al git al, base'imi açtım. Git al, ben öyle bir insan değilim oğlum. Şaka niyetini alırım sadece. Sen değil. Sen dur yerinde.
Sen yerinde kal.
Dur dur. Çalması için yardım edeyim biraz.
Adama zaten ben veriyorum.
<laughs>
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 Çok hissettim. Birisi hayaletle geliyor gibi de neyse.
Evet neyse, gelin gelin gelin, herkes gelsin, herkes şuraya gelsin gelsin gelsin. Gelsin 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 gelsin.
Bir dakika, bir dakika gidiyorum.
Gelsin. Gelsin yanıma gelsin. Herkes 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 herkes. Yanıma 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 yanıma. Al beni yanına. Öp beni yanında. Öpme, vazgeçtim. İğrenç. Iy.
Neredesiniz oğlum? Neredesiniz sen?
Sona gel, sona sona son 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 son.
Gördüm.
Herkes sona gelsin. Herkes sona gelsin.
Onda yok orası baş.
Yanıma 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 yanıma, diğer yanıma, diğer oğlum, diğer lan, ortada ben olacağım her zaman. Gece yanıma. <laughs> Artık bir karar kılın. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer abone olduysanız da bildirimleri açın ki hemen benim canlı yayın yaptığım ya da video attığımı göresiniz. Evet, başka videomuzda ne istiyorsunuz onu yazmayı unutmayın hiçbir zaman diyecektim. Adamların yaptığına bak. Bir salın beni. Adam havada kaldı, neyse. Kendinize çok iyi bakın. Evet, Bombardino etkinliğini yapamadık. Kusura bakmayın o yönden. Çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Ama feminist ama
Sağlıcakla konuşma. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Can we do it?